Merhaba arkadaşlar, Eğitim Vadisi deneme 9 AYT biyoloji sorularını çözeceğim. Arkadaşlar A kitapçığı 28. soru. Aşağıdaki şekilde protein sentezi gösterilmiştir. Kodonları vermiş mRNA olduğuna göre KLM aşağıdaki hangisine doğru verilmiştir diyor. K birinci kodonu şifreleyen DNA şifresi demiş arkadaşlar. Şimdi birinci kodonun şifresini veren DNA şifresi. Arkadaşlar mRNA'dan DNA geçtiğimiz zaman sanki bunun karşısında bir DNA varmış gibi bazıları arkadaşlar eşleyeceğiz. Sitozinin karşısında ne bulunması gerekir arkadaşlar? Guanin. Burası urasil. Urasili timin gibi düşüneceğiz. Çünkü mRNA'da ya da bütün RNA'larda timin yerine arkadaşlar urasil gelir. Timin varsa burada ne vardır arkadaşlar? Adenin var. Adenin varsa burada timin var arkadaşlar. K o zaman ne olacak? GAT olacak. İkinci kodon. İkinci kodonu şifreleyen DNA şifresinin karşısındaki zincirdeki kodu demiş arkadaşlar. Şimdi bu bir antikodon vermiş arkadaşlar. Bakın şurası antikodon yani tRNA'da. Arkadaşlar tRNA ile DNA'nın şifresi aynıydı. Yani bakın burada A, T, A olacak arkadaşlar. Çünkü urasil yerine arkadaşlar ne geliyor? Timin geliyordu. Şimdi ne diyor? DNA şifresinin karşısındaki diyor. DNA şifresinin karşısındaki diyor arkadaşlar. Bakın şimdi. DNA'da biz şunu bulduk. ATA. Bunun karşısındaki ikinci zincir istiyor bizden. Timin, adenin, timin yani tat oldu. Şu tat, şu G, A, T. Üçüncü kodonun antikodonu demiş arkadaşlar. Bakın şu bir mRNA. Arkadaşlar bir mRNA. Şimdi bunun bize neyini istemiş arkadaşlar? Antikodonunu istemiş. Şimdi bakalım. Şöyle mRNA'da arkadaşlar guanin, sitozin ve adenin var. mRNA. Antikodon ise tRNA arkadaşlar. Onu bulacağız. Şu da bizim DNA'mız olsun. Bakın şimdi. Mesela kafamız karışıyorsa DNA'yı bulup buraya geçebiliriz. Ya da direkt buraya geçebilirdik. Guanin karşısında arkadaşlar DNA'dan olması gerekir sitozin. Sitozinin karşısında arkadaşlar ne olması gerekir? Guanin, adenin karşısında timin olması gerekir arkadaşlar. Bakın şimdi. DNA ile antikodon aynı fakat burada timin yerine orası gelir. S, G, U arkadaşlar. Bu da S, G, U yani burada şunlardan biri. Birincisi GAT, GAT, ikincisi TAT. Arkadaşlar 28. sorunun cevabı Denizli olacak. 29.
Burak biyoloji dersi ödevi için kalbin yapısını gösteren aşağıdaki posteri hazırlamıştır. Burak posterin sunumunu yaparken numaralandırdığı yapılarla ilgili ifade hangilerinin söylemesi doğru olmaz demiş. Arkadaşlar bu tip sorularda şöyle 3 tane yukarı doğru çıkıntı görüyorsanız, yani 3 tane boru görüyorsanız bakın bu aort arkadaşlar. Bakın şuradan aorttan köken alır. Burası kalbin neresidir o zaman? Solu, bu tarafı kalbin arkadaşlar sağıdır. Bunu unutmuyoruz. 3 tane boru çıkıyorsa bu kesin aorttur arkadaşlar. Şimdi doğru olamazı bulacağız. Akciğerden gelen temiz kan 1 numaralı kısma taşınır. Arkadaşlar 1 numaralı kısım bakın sol kulakçık, bu doğru. Akciğerden geliyor. Akciğer toplardan birden sol kulakçığa gidiyor. 3 ve 4 numaralı kısımlar arasında triküspit kapakçık bulunur diyor arkadaşlar. 3 ve 4. Solda mitral, sağda arkadaşlar triküspit kapakçık bulunuyor. Yani 3 parçalı. Bu da doğru arkadaşlar. 5 numaralı damar oksijen bakımından zengin kan taşıyor diyor. 5'i buluyoruz arkadaşlar. Bakın bu kalbin içerisine gelmiş arkadaşlar. Bakın burasını sağ demiştik. Sağ tarafta da her zaman ne vardı? Kirli kan vardı. Bu yanlış. Miyokardın en kalın olduğu kısım arkadaşlar kalbin sol karıncığı, yani arkadaşlar 2 olacak. Çünkü buradan aortla kan arkadaşlar çıktığı için, aortla kan çıktığı için muazzam bir basınç var burada. Yüksek bir basınç var. O yüzden arkadaşlar en kalın tabaka burasıdır. Bu da doğru. Cevabımız Adana olacak arkadaşlar. 30. Fotosentez tepkimeleri sırasında gerçekleşen bazı reaksiyonlar aşağıda verilmiştir. Buna göre <clears throat> numaralı reaksiyonlardan hangileri kloroplastın stromasında gerçekleşir? Kloroplast stromasında gerçekleşir. Stromada arkadaşlar ışıktan bağımsız reaksiyonlar gerçekleşiyordu ve burada besin üretimi vardı. Şimdi arkadaşlar ışığa bağımlı evrede üretilen ATP ve NADPH'lar burada harcanıyor. Bakın ATP ve NADPH harcanacak. ATP'nin harcandığı reaksiyon arkadaşlar 1. NADPH'ın harcandığı reaksiyon bakın sola doğru arkadaşlar 4. Cevabımız 1 ve 4 olacak. Işığa bağımlı evrede ATP ve NADPH'ı neden üretiyoruz? Işıktan bağımsız evrede harcamak için, besin üretmek için arkadaşlar. 30 Ceyhan olacak. 31. Aşağıdaki grafikte bir popülasyonun doğum oranındaki değişim verilmiştir. Bu değişime neden olan faktörlerle ilgili yapılan eşleştirmelerin hangileri doğrudur demiş. Şimdi doğum oranı azalmış, X'de Y'de artmış. Yaşam alanı daraldığı zaman evet arkadaşlar birey sayısı azalır, doğum oranı azalabilir, doğru. Besin miktarının artması diyor arkadaşlar, evet kişi sayısı arttığı için doğum oranı arttığı için besin miktarının artması olabilir. Bu olabilir. Şimdi X arkadaşlar bakın doğum oranı azalmış, rekabetin artması olabilir. Rekabet canlıların ölümüyle sonuçlanabilir. Bu doğru. Y'de arkadaşlar hastalıkların artması diyor. Fakat hastalıklar arttığı zaman birey sayısı artmaz, azalır. Bu yanlış. Çevre direncinin azalması. Arkadaşlar çevre direnci azaldıkça popülasyonun üzerine binen yük aslında azalır ve popülasyon sayısı artabilir. Şimdi baktığımız zaman burada arkadaşlar çevre direnci azalmış ama çevre direnci azaldığı zaman doğum oranı artması gerekiyor. Çevre direnci artarsa doğum oranı azalır. O yüzden mesela bu direkt yanlış oluyor. İçe göçlerin azalması diyor arkadaşlar. İçe göçler azalırsa popülasyonda sayı artmaz. Fakat bu içe göçlerle doğum oranı arkadaşlar çok da birbirine alakalı değil.
O yüzden bu da yanlış arkadaşlar. Cevabımız 31. soru Adana olacak arkadaşlar. 32. Bir araştırmacı sağlıklı bir bireyde tiroksin hormonunun artışına bağlı olarak olaylardan hangilerini gözlemleyemez demiş. Şimdi bakalım kalp atışın hızını, tiroksin ilk önce şundan bahsedelim arkadaşlar. Metabolizma hızını artırıyordu. Kalp atışının hızlanması evet. Vücutta oksijen tüketimini kullandırarak metabolizma hızını, ATP üretimi tüketimini ve protein sentezini hızlandırıyordu. Bu da doğru. Bu da olur arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman soluk alıp vermenin hızlanması. Zaten metabolizma hızlandığı için arkadaşlar, metabolizma hızlandığı için soluk alıp vermenin hızlanması da olacak. TSH salgısının azalması. Burada bir feedback var arkadaşlar. Feedback var. Şimdi bu hormonu salgılayan tiroid bezi. Şuraya yanlış yazdım. Tiroid bezi. Arkadaşlar ne üretiyor? Tiroksin. Biliyorsunuz. Şimdi tiroksin tiroid bezini arkadaşlar negatif geri bildirimde bulundurarak tiroksin salgısını durdurabilir. Ya da arkadaşlar en başa dönersek bunların üretilmesinde kim görev alıyor? Hipotalamus. Hipotalamus'tan arkadaşlar biliyorsunuz serbestleştirici faktör. Oradan hipofiz bezine, hipofiz bezinden tiroide geliyor arkadaşlar. TSH hormonu bu buradaki TSH hormonunun üretimini de durduruyor. Aslında sonuçta negatif feedback yaptığı için arkadaşlar bu da gözlemlenebilir. Şimdi burada bir hata yaptık. Şurada bakın oksijen tüketiminin azalması arkadaşlar. Buna doğru söyleyip yanlış tik attım. Oksijen tüketiminin artması olacak arkadaşlar. Çünkü şunu söylemiştim. Oksijenli solunum, yani kullanılan oksijen miktarını artırarak metabolizma hızını artırıyor. Bundan dolayı da ATP üretimi tüketimi de artıyor. O yüzden arkadaşlar şu 32 ikinci ifade arkadaşlar yanlış. Cevabımız Adana olacak arkadaşlar. 33. Aşağıdaki şekilde plasenta ve göbek kordonu gösterilmiştir. Buna göre açıklamadan hangileri doğrudur? Plasenta anne ve embriyodan köken alır. Arkadaşlar bu doğru. İki atar bir toplardan oluşur. Fakat buradaki atar damarlar bebekten anneye doğru gidiyor arkadaşlar. Toplar damarda anneden bebeğe doğru gidiyor ve toplar damarlar kirli kan taşıyor. Özür dilerim. Atar damarlar kirli kan taşıyor. Aynı akciğerde olduğu gibi burada da bir ters durum söz konusu arkadaşlar. Göbek kordonu yapısında atar ve toplar damarlar. Evet, iki atar bir toplar damar var arkadaşlar. Embriyo plasentaya göbek kordonuyla bağlanır. Evet. Zaten direkt halk arasında biliyorsunuz göbek bağı denir. Doğumdan sonra kesilir arkadaşlar. O yüzden 33 sorunun cevabı Edirne olacak arkadaşlar. 34. Duyu organlarıyla ilgili açıklamalardan hangileri doğrudur? Deride mekanoreseptörler ve termoreseptörler. Evet, mekanoreseptörler basınç, dokunmayı hissetmiyor arkadaşlar, algılıyor. Termoreseptörler ise sıcaklığı algılıyor. Doğru. Gözde ışığa duyarlı koni ve çomak hücreleri. Evet. Ya çubuk hücreleri deniyor arkadaşlar. Bu da doğru. Bunlar mesela şekil, bunlar renk olarak ayırt ediyorduk. İç kulakta kort organı bulunan reseptörler işitmeyi sağlar. Kort zaten arkadaşlar işitme organı. Cevabımız 34 arkadaşlar Edirne olacak.
35. Aşağıdaki şekilde kemik iliğindeki kök hücrelerin farklılaşması gösterilmiştir. Açıklamaların hangileri doğrudur? Kök hücreleri sadece kemik iliğinden elde edilir. Hayır arkadaşlar, birçok yerden elde edilebilir. Birçok yerden dediğimiz aslında arkadaşlar bu embriyonik dönemde birçok yerden elde edilebilir. O yüzden bu yanlış. Farklılaşma ile DNA nükleotit dizimleri değişir. Hayır arkadaşlar, unutmayın. Büyüme, gelişme ve farklılaşmada mitoz görev alır. Mitozda da arkadaşlar genetik dizilim değişmez. Bu da yanlış arkadaşlar. Kök hücreler Alzheimer hastalığının tedavisinde kullanılır. Arkadaşlar Alzheimer hastalığı sinir sistemiyle alakalı. Bakın burada yeni bir sinir hücresi oluşturabiliyorsak Alzheimer hastalığında da kullanılabilir. Bu doğru arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak. 36. Protein sentezi sırasında olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Amino asitler arasında peptit bağlarının kurulması, aktif gen bölgesi, tRNA'nın amino asit taşıması, mRNA'nın çekirdekten sitoplazmaya geçmesi. Şimdi arkadaşlar baktığımızda ilk önce bir mRNA'nın üretilmesi gerekiyor. Bir bu. Arkadaşlar yok. mRNA'nın çekirdekten sitoplazmaya geçmesi, mRNA'nın üretilmesi gibi aktif gen bölgesi, zayıf hidrojen bağlarının açılması yanlış çözdüm. Bakın protein sentezi için DNA'nın arkadaşlar gen bölgesi açılıyor. Hangi gen hangi şifreyi verecekse orası açılıyor. O yüzden bakın zayıf hidrojen bağlarının açılması bu bir olacak. Bu zayıf hidrojen bağları açıldıktan sonra gen bölgesindeki şifreye göre arkadaşlar bakın mRNA üretiliyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar mRNA üretildi. Gen bölgesi açıldı. mRNA üretildi. Daha sonra arkadaşlar bunun sitoplazmaya gitmesi gerekiyor. Sitoplazmaya gittikten sonra da arkadaşlar bu amino asitlerin taşınması gerekiyor biliyorsunuz ribozoma protein sentezi için. O yüzden arkadaşlar 3 bu olacak. Amino asitler arasında peptit bağının kurulması en son arkadaşlar ribozomal RNA'nın faaliyetiyle de bu gerçekleşecek. 1 arkadaşlar 2. 2 4 olacak. Şurada 3 1, evet cevabımız 36 arkadaşlar. Bursa olacak. Stroma hücrelerinde gerçekleşen grafiklerdeki değişimlerin hangileri epidermis hücrelerinde gerçekleşir? Arkadaşlar unutmuyoruz, epidermis hücreleri bölünme geçiremez. Aynı zamanda arkadaşlar fotosentez yapamaz. Bakın karbondioksit glikoza dönüştüyse bu nedir? Fotosentezdir. Bunu yapamaz epidermis hücreleri. Bakın oksijen ATP'ye dönüşmüş, bu oksijenli solunum. Arkadaşlar bitki hücreleri oksijenli solunum yapabilir. Amino asit proteine dönüşmüş, bu protein sentezi. Protein sentezi arkadaşlar canlıların doku özelliği zaten bu da olabilir. O yüzden cevabımız 37 arkadaşlar Denizli olacak. 38. İnce bağırsaktan emilen işaretli bir yağ asidi kalbin sağ kulakçığına ulaşana kadar aşağıdakilerin hangisinden geçmez demiş arkadaşlar. Sol kulakçık toprak altı damar, peke sarnıcı, göğüs kanadı lenf damarı, kapı toplar damar, üst ana toplar damar demiş arkadaşlar.
Şimdi bu yağ asitleri arkadaşlar kılcal damarlar, yani bağırsak kılcallarından emildikten sonra kilus borusu arkadaşlar peke sarnıcı ve göğüs kanalından geçer. Peke sarnıcı göğüs kanalından arkadaşlar geçer. Bunu unutmuyoruz. Kilus borusunu vermemiş arkadaşlar. Şimdi bu göğüs kanalından sonra arkadaşlar sol köprücük altı toplar damarıyla ilk defa kana karışıyor. Oradan üst ana toplar damarıyla kalbin sağ kulakçığına dökülüyor. Fakat kaplı toplar damarda arkadaşlar direkt ince bağırsaktan karaciğere giden bir damarda burada yağ ve yağın türevleri maddeler burada taşınmaz arkadaşlar. Glikoz, fruktoz, amino asit gibi suda çözünebilen maddeler taşınır. Yağ ve yağda çözünen maddeler biliyorsunuz lenf sistemiyle taşınıyor. O yüzden cevabımız 38 arkadaşlar Denizli olacak. 39. Aşağıdaki koleoptillerin tamamına şekilde belirtilen yönden ışık uygulanıyor. Buna göre numaralandırılan koleoptillerden hangilerinde ışığa doğru yönelme hareketi görülür demiş arkadaşlar. Bakın mika varsa arkadaşlar oksin üretimi arkadaşlar gerçekleşebilir ama dağılamaz. Mika oksini geçirmez. O yüzden arkadaşlar burada arkadaşlar olmaz. Bakın jelatin blok görüyorsanız bu oksin geçimini sağlar. Yani oksinin buradan geçmesini sağlar. Oksinin buradan geçebildiği için arkadaşlar yönelme olabilir. Şimdi bakın burada da mika var ama arkadaşlar ışık buradan vurduğu zaman ışığın gelmediği tarafta oksin daha fazla üretiliyor. Ve bitki arkadaşlar yine bu tarafa eğilebilir. 4'te zaten bir şey yok. Bu normal bir koleoptil ucu normal bir şekilde arkadaşlar bu tarafa doğru eğilecek. O yüzden cevabımız 2, 3, 4 olacak arkadaşlar. 40. Aşağıdaki grafikte 24 saatlik zaman diliminde bir bitkideki fotosentez ve oksijenli solunum hızı arasındaki ilişki verilmiştir. Buna göre açıklamaların hangileri doğrudur? Bakalım arkadaşlar. T3 ve T4 zaman aralıklarında bitki atmosfere oksijen gazı verebilir. T3, T4. Bakın fotosentez hızı oksijenin solunum hızından fazlaysa burada verebilir arkadaşlar. T3'te de T4'te de. Çünkü oksijenin solunum hızlıysa daha fazla dışarıya verecek, oksijen verecek arkadaşlar. Bu doğru. T2, T5 zaman aralıklarında bitki ihtiyaç duyduğu karbondioksitin tamamını atmosferden alır diyor. T2, T5 tamamını atmosferden mi alır? Arkadaşlar T2, T2 şurası, T5. T5 de burası arkadaşlar. Şimdi bakın T2'de fotosentez hızının arkadaşlar yüksek olduğu zaman dilimine baktığımız zaman almayabilir. İhtiyaç duyduğu karbondioksitin tamamını atmosferden alır diyor arkadaşlar. Karbondioksitin tamamını atmosferden alır. Ama şimdi şöyle bir şey var. Bitki kendisi de solunumla karbondioksit ürettiği için buradan alabilir arkadaşlar. Yani o yüzden bu ifade çok doğru değil. T1 ve T6 zaman aralıklarında fotofosforilasyon gerçekleşmez demiş. Arkadaşlar ışığın olmadığı, fotosentez hızının olmadığı, fotosentezin olmadığı yerde fotofosforilasyon zaten gerçekleşmez. Bakın T1, T6 gece veya karanlığa denk geldiği için arkadaşlar bu da doğrudur, gerçekleşmez dediği için cevabımız arkadaşlar Ceyhan olacak.